Yani benim için buraya geldiniz. Gerçekten <laughs> hepinize çok teşekkür ederim. Bana bir gün deselerdi hani sen böyle sahneler dolduracaksın, 300-400 kişinin karşısında söyleyeceksin, inanmazdım. Ama böyle bir şey demek ki mümkünmüş. Açıkçası inanmamam lazım, onun da farkındayım. Hepimiz Barış Atay için geldik yani. Böyle bir gerçek var. Ama hiçbiriniz de demediniz ha senin için gelmedik. Çok iyi kalpli insanlarsınız. Teşekkür ederim gerçekten, sağ olun. Yani şimdi bu organizasyonu organize eden Çarşı Darmstadt ve konuk Barış Atay. Çarşı Darmstadt zaten böyle muhalif kimliğiyle bilinen, böyle zaman zaman agresif olan bir taraftar grubu. Barış Atay da aynı şekilde, yani o da muhalif ve zaman zaman agresif, inşallah beni duymuyordur. Şimdi bu iki topluluğun arasında, iki agresif, iki muhalif, iki güçlü şeyin arasında ben ne yapıyorum diye şu an kendime sormuyor değilim yani açıkçası. Hani ben çok farklı bir daldayım. Ama tabii çarşının bende yeri çok ayrı. Ben de uzun zamandır Beşiktaşlıyım. Yani tamam, doğru söylemem lazım. Tam olarak şimdi sahneye çıktıktan sonra Beşiktaşlı oldum. Çünkü burada Fenerbahçeli olduğumu söylesem acaba kaç dakika sahnede kalacağım? Öyle bir gerçek de var. Aramızda Fenerbahçeliler var mı? Kesin. Galatasaraylılar var mı? Aramızda Beşiktaşlılar var mı? Aramızda AK Partililer var mı? Aman susun sakın. AK Partililer hiç gerek yok. Politik şaka yapmayacağım. Arkadaşlar yuhlamayın, çekiyorlar, Türkiye'ye gideceğiz tatile falan. Politik şaka falan yapmayacağım. Kılıçdaroğlu yol yaptı falan, altılı masa öyle bir şey olmayacak. Altılı masadan gerçek bir şey soracağım. Altılı masada dikkatimi bir şey çekti. Altılı masadan altısını birden sayabilecek olan biri var mı? Yani hemen altısını. Mesela kim abi sorabilirsem? Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Davutoğlu, tamam. Ali Babacan, buraya kadar herkes tamam.
Temel, Temel.
Akşener 5, biri daha var.
Temel.
Uysal, aynen. Bir de Uysal var. Ben geçen arabada böyle düşünüyorum. La altılı masada kim vardı, kim yoktu diye düşünüyordum böyle. Aynen o da var. Altıncıyı Google'a yazdım, yine bulamadım. Çok etkili bir arkadaş olduğunu buradan <laughs> söylemem lazım gerçekten. Ama tabii buradaki konuk Barış Atay, böyle bir gerçek var. Geçenlerde Erkan Baş'ı hepiniz mutlaka tanıyorsunuzdur.
Erkan Baş İşçi Partisi'nin genel başkanı. Candaş Tolga Işık'ın bir tane televizyon programına katıldı, ona baktım. Ve orada öyle bir detay verdi ki benim yani tuhafıma gitti biraz. Dedi ki Türkiye İşçi Partisi'nin 4 tane milletvekili var ve her dördü, yani dördü beraber aynı evde yaşıyorlar Ankara'da. Hepsi aynı evde yaşıyorlar. Ben danışmanları olabilir. Tamam. Onlar şu an kafam karıştı, gidiyorum ben. Danışmanlar danışmış. Dördü hepsi aynı evde yaşıyorlarmış. Yani ben hepsini çok severek izlesem de o dördüyle aynı evde yaşamak istemem açıkçası arkadaşlar. Yani düşünsene, bulaşık makinesini falan boşaltmadın. İşte hep bir muhalefet, bir sertlik. Ahmet Şık bir yerden, Barış Atay bir yerden, Erkan Baş bir yerden. Bir de Sera Kadıgil var. Sera Kadıgil'i tanıyanlar var mı? Sera Kadıgil. Sera Kadıgil benim en beğendiğim siyasetçi, tartışmasız yani. Kadın gerçekten müthiş yani, konuşmaları falan süper.
Tek kişilik ordu.
Aynen öyle. Ama işte onun muhalefetiyle yani böyle aynı evde falan yani zor olur. Başkalarını, hele de benim de eleştirdiğim kişileri eleştirdiğini görünce acayip hoşuma gidiyor. Ama uzaktan. Şimdi o yüzden aynı evde ben onunla baş edemezdim. Ama Erkan baş eder. Espriyi anladınız mı? Çok kötü bir espri olduğunu farkındayım. Yani hani bir daha anlatmam lazım. Yani ben baş edemem ama Erkan baş var ya, baş eder. Anlamayanlar olduysa bir daha anlatabilir miyim? Yani aslında bittim ben. Yani özellikle Yusuf abiden yani bu organizasyon olduğunu duyunca Yusuf abi demiş işte Aytep sahneye çıkabilir mi dedim, çıkarım falan ama gerçekten yani başında biraz çok heyecanlıydım yani.
Heyecan var mı heyecan?
Yani acayip heyecanlıydım ama şu an yok ya, aslında sabaha kadar burada rahat rahat konuşabilirim. Ben bittim. Burada çarşıya falan teşekkür etmem lazım galiba. Çarşıya, Barış Atay'a, Malatya Fethiye Derneği'ne herkese teşekkür ederim. Şu an ne yapmam lazım? Böyle gitsem olmaz değil mi? Birini çağırmam lazım. Beni alın buradan. Birisi gelsin. <laughs> Arkadaşlar bittim ben. Herkese çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun.